Arkadaşlar selam. İlk olarak değişikliği görüyorsunuz. Arka plan değişti. Odanın biraz şeklini değiştirdim. Masayı, bilgisayarın yerini falan değiştirdim. Bunu yapmamın birkaç tane nedeni var. İlki arka bu boş duvarı kullanabilmek. Buraya gelecekte posterler koyabiliriz. Bir şeyler yapabiliriz. Şu tam iki tane köşeye böyle ışık koyup duvarı aydınlatabiliriz falan. Bu bir. İki, bilgisayar bu yan taraftayken odayı komple görüyorduk ama işte odaya girenler çıkanlar oluyordu. Yayında, işte videoda, şurada burada zorluklar oluyordu. Bu iki. Üçüncüsü ise arkadan baktığınız zaman pencere görünüyor. Pencere şu an benim kör noktada. Pencere görünüyordu. Pencere böyle direkt vuruyordu ışığa, ekrana, yayına, videoya falan filan kötü oluyordu. Yani şu an oldukça iyi bu. Hoşuma gitti. Bir tane daha ek ışıklandırma alacağım. Tam şöyle iki tane ışık böyle yüzüme vuracak. Köşeler iki tane şu direkt lambalar var ya, onlardan ayarlamaya çalışacağım. Hani böyle gayet de güzel oldu. Arkadaki duvarın rengi de çok güzel ama birkaç tane böyle işte bakın sökükler var. Görüyorsunuz siz de bu taraf, bak şu tarafta bak, tam şu parmağımı koyduğum yerde parmağımı da koyayım. Aha orada bak. Yıldız gibi parlıyor orada bir şey. <laughs> Orada böyle bir hafif bir soyunmalar falan filan var ama onlar hiç sorun değil. Bunlar üstesinden gelebiliriz. Hani bence de çok da güzel oldu. Hani ışık ve duvarın rengi çok güzel oldu bence. Yani benim hoşuma gitti kesinlikle. Artık odanın düzeni böyle olacak. Bilmiyorum sizin hoşunuza gitti mi? Gittiyse bana bir bildirim yapın. Eski hali miydi, bu hali miydi? Bence bu hali çok daha iyi. Kesinlikle çok daha iyi. Arkadaki gürültü kirliliği yok. Gayet sade ve güzel bir görüntü var. Elde ettik. Çok güzel. Hoşuma gitti odanın bu düzeni. Bunu ilerleyen günlerde daha da oturtacağız. Bana fikirler verin. Duvara neler koyalım? Duvara neler yapalım? Nasıl bir şeyler yapalım? Bunu fikirlerini bana verebilirsiniz dedikten sonra şimdi sizinle beraber What If serisinden bir part izleyeceğiz. İnternet yoktu. 1-2 gün video atamadım, kusura bakmayın. Şey vardı ya, TV Man'ler bir tane Buzzsaw şey vardı ya, skibidi, onu Void'de terk etmişlerdi, boşlukta. Onun devamı olarak bir tane video gelecek. Part ikincisi geliyor. Bunu kim yapıyormuş? Şuradan bir bakayım hemen. Blue SDH diye bir şey ve 100K'yı da aşmış. Tebrik ediyorum. Şuradan hiç kesmeden şuradan şöyle geçeceğiz arkadaşlar. Part 2 kameram şurada şöyle durabilir. Evet. Buyursunlar. Ha, bunu her videoda söyleyeceğim. Büyük ekranda söyleyeyim. Bunu her videoda artık söylemeye özen göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ve paylaşmayı da ihmal etmeyiniz lütfen. Bunlar bizim gibi yeni kanallar için çok önemli dedikten sonra şöyle ekranı büyütüyorum. Buyursunlar. Part 2. Bunun ilkini izlemiştik. Efektleri falan filan oldukça hoşumuza gitmişti. Ses bir tık fazla. Beni bastırmasın. Şöyle biraz kısayım. Şurada bitmişti. Evet. What the fuck is this? Pov kameraman Pov olarak biz şu anda Buzzsaw'ız. Ha?
What's going on now?
Neler oluyor şu anda? Oo, Backrooms'a mı düştü lan?
Oh no, please. Not this place.
Aa, hayır lütfen burası olmaz dedim. Burada bir korku bir şeyler yaşamış gibi görünüyor. Baksana korkuya gerilime.
This place.
Aa, bu yer.
Please.
Hayır lütfen.
Redicure şey yapıyor. Anıları alıyor. Aga. İnsan insan olduğu zaman. Baba korkuyorum.
They must be outside.
Dışarıda olmalılar. Aga, muhtemelen burada çocuğu öldü ya da onun gibi bir şey oldu. O yüzden lütfen burası olmaz lütfen diyordu. Fuck. Eyvah. Eyvah.
Don't be afraid.
Korkma.
Everything is fine.
Her şey yolunda. Oo.
Shit.
Yatağın altına gir, yatağın altına gir, yatağın altına gir.
Please, don't move, okay?
Hareket etme, tamam mı? Oo. Oo.
How dare you enter my house?
Benim evime girmeye nasıl cüret edersin? Kızın olduğu yere attın. Kızı mı? Yo. Ha, kamera.
Don't you dare stand up again.
Oh shit.
Okay, honey. Nightmare's over.
Tamam canım, kabus bitti.
No, no!
Oh!
Let her go, motherfucker!
Afiyet olsun. Onu git bırak onu, lanet olası. Oh.
No, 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 no!
Hayır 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 lütfen.
Please, no.
Bana git bir bak kıza. Tamam ısırdı da bir bak amına koy.
Until today, I still do not
Hugo Boss actually until today I do not get over her loss. Onun kaybını o günden bu yana onun kaybını aşamadım.
get over her loss. It hurts in my fucking soul.
Benim lanet olası ruhumu yaraladı.
Even though I already quit the army, I just wanted to come back to avenge my daughter's death.
Even though. Ondan sonra orduya katıldım. Benim kızımın ölümünün intikamını almak için. Sadece o intikamını almak istiyorum dedi. Oh shit. Şu bir.
Nice shot.
İyi atış. Half-Life ev şeylerinden biri. Heh.
Those shitheads will pay for it.
O lanet olası kafaları bunu ödeyecekler dedi. Oo. Güzel bir teori. Hani bunun nasıl doğduğunu gösteren güzel bir teori. Tabii bunu bir de ana evrenden, yani DaFuq Boom tarafından görmemiz gerekiyor. O evrenden bir de görmemiz gerekiyor. İlginç. Onların ekip, bu insanlar nasıl oldu da dönüştü. Aslında bunu göstermişti bize.
How curious that they ended up capturing me and turning
Hatırlayacaksınız son bölümde şey vardı, bir profesör nasıl oluyor da bunları dönüştürdüğünü gösteriyordu. Hatta POV kameraman bizdik, bu karakterdik yani bu savdık ve nasıl dönüştüğünü görmüştük orada. Bir tane yapının içinde titriyordu falan filan. Profesör bizi dönüştürmüştü. Onu da görmüştük hatta.
me into one of
Ama elbette bunun arkasında bir hikaye daha vardır.
Where am I?
Aha bak bak bak, orayı gösterecek. Oh shit. Orayı gösterecek mutlaka. Kameraman. Bacak gitmiş.
My fucking legs!
Bacaklar gitmiş. Aa, profesör gelmiş.
What the fuck are you looking at?
Neye bakıyorsun sen? Oh. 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 Dönüşüyor. Oh, kafasını vuruyor yere. Aynı diğerleri gibi. Bunlar gibi.
That is not enough!
Bu yeterli değil. Maximum power. Do it. Seslendirme güzel bu arada. Oh shit.
I felt how every bone was breaking, how my muscles
Bütün kemiklerin nasıl kırıldığını,
stretched to then just rip
bütün kasların nasıl gerilip parçalandığını hissettim.
apart and turn into, well, what I am now.
Ve şu an dönüştüğüm şeye hepsini hissettim. İşte what if ha orada I think I leave this what if here. Ha, yukarıda şey yazıyor. Diğer dilde, İspanyol herhalde, bilmiyorum. I think I leave this what if here. I'll focus more on a new project related on the skibidi toilet 79 without a further I hope you like it. Bunu yani bu what if'i burada bitireceğini söylüyor. Bu arada şu lambayı biraz sağ tarafa almam gerekecek gibi. 79'da neler olacağına odaklanmak istiyorum dedi falan filan falan filan. Yani Bu harbiden ana evrenden besleniyor. Yani çünkü DaFuq Boom buna izin vermişti. Diğerleri de izin vermişti bölümleri göstermesi için. DaFuq Boom diğerleri gibi değil. Hani bu işe başlamış, yeni başlamış fanmade'ler yapan ekiplere yardım ediyor. Hani diyor ki hayır bunlar benim, kullanamazsınız diye önlerine engel koymuyor. Ki bu da güzel bir şey. Oldukça da hoşuma gitti. Güzel bir bölümdü. Sav bu bıdığın nasıl dönüştüğünü bize bir arka plan olarak gösterdik ki bunu ana evrende bize göstermişti. Profesör onu nasıl dönüştürdüğünü bize göstermişti. Elbette bunun daha fazla detayları olacaktır. Belki ana evrende de detayları göreceğiz ama şu anlık bu kadar efendim. Tekrardan teşekkür ederim. Buraya kadar izleyip vakit ayırdığınız için umarım hoşunuza gitmiştir ve umarım beğenip abone olursunuz ve yorum yaparsınız. Bunlar benim için önemli. Tekrar ediyorum. İnternet olmadığı için birkaç gün video atamamıştım ve bunun için de tekrar özür diliyorum efendim. Bir sonraki de görüşmek dileğiyle. Oda dizaynıyla ilgili konuşacağız. Fikirlerinizi mutlaka almak istiyorum. Bir sonraki de görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın.